Onları da paylaşarak sesimizi duyurmaya süreciyle birlikte bunun katlanarak arttığını duyurma. Maalesef sınıf kalabalıklığı Mersin'de de Türkiye'de de oldukça fazla ve sınıfların önemli bir kısmı 40'ı aşan sayılara sahip. Pandemi sürecinde bu önemli sorunlardan bir tanesi. Yine sınıfların havalandırma koşulları ki Mersin nemli sıcak bir memleket, şu anda da bunu yaşıyoruz. Gerçekten önemli bir sorun ve pandemide en önemli problemlerden bir tanesi maskeden, dezenfektandan çok daha önemlisi sınıfların havalandırılması. Teneffüs sürelerine dair bakanlık valiliklere yetki vermişti. Fakat hafta içerisinde 3 defa teneffüs sürelerine dair aynı gün içerisinde değişiklik oldu. 40 dakikadan 35'e, 30'a sonra tekrar iptal edilerek 40 dakikaya çıkarıldı teneffüs, ders süreleri. Oysa hem bilimin hem pedagojinin bu süreçteki en önemli gereği ders sürelerinin 30 dakika olması ve sınıfların havalandırılması. Tabii pandemi koşullarında hiç eğitim öğretim hakkından faydalanamayan öğrencilerimiz oldu. Ve değişik nedenlerle Mersin'e göç eden çocuklarımızdan tutalım, tarım emekçisi insanların çocuklarına kadar uzaktan eğitimden faydalanamamıştı. Maalesef ya, yüz yüze eğitimde de hala tarım emekçisi insanların çocukları şu an tarlalarda, değişik yerlerde hala eğitim öğretimden uzaklar. Ama her gün bizi kaygılandıran sayılar var. Ya şöyle 75. Yıl Anadolu Öğretmen Lisesi'nde şu anda 7 sınıf korona nedeniyle kapatıldı. Yine 19 Mayıs Anadolu'da 5 sınıf kapatıldı ama bunun dışında da sayılar var. Yine bakan biliyorsunuz açıklama yaptı. 200 sınıfın kapatıldığını ama hiçbir okulun, çünkü o konuda yayınladıkları genelgede okulun kapatılma şartları ki sağlık bilimi bunu söylemediği halde okulun kapatılma şartlarını o kadar şeye yaydılar ki yani arkadaşlarımız risk altında çalışıyorlar. Bir yandan gerekli önlemler alınmazken bir yandan da işte sanki bu işte çok başarılıymış gibi bir algı oluşturmaya çalışıyor.